Hayatıma giren herkes hayatıma katılmış, artık benim hayatım olmuş demektir.
Osman, babanı mı bekliyorsun yoksa getireceği oyuncakları mı?
Babamı. Hmm, bir de getireceği oyuncakları.
Annemi, babamı, Mete'yi, ablalarımı, babaannemi, mahallenin bakkalını, öğretmenimi, Gülden'i, Lemi'yi düşünüyorum bugün.
Kendi olmayan bir şey niye sahipleniyor bakalım? Lemi'nin kafasında elinde mi çıkıyor bu incirler? Çıkmıyor.
Onlar olmasa anlatacak ne kalırdı geriye?
Bunu sana getirdim. Bana vermişsin saklı diye. Ben de sakladım. Ama şimdi sen al bunu. Biraz da sen sakla.
Ayrılık hüzün verir.
Yeni fotoğrafımızı çekeyim.
Bugün de hayatımdan giden herkesin arkasından el sallıyorum.
Geliyorum.
Benimle evlenir misin?
Hiçbirinizi unutmadım. Ve hepinizi unuttum. Hoş geldiniz. Güle güle.